Burada kimler var? <laughs> Ya şu an sorularınızı okumaya başlayacağım şimdi. Hani böyle soru cevap gibi olsun. Merhaba, hoş geldiniz. Halime, <laughs> Puena. Kaç yaşında olduğum çok soruluyor. 2010 doğumluyum. Teşekkür ederim. Beni severek izleyen herkes için. Evet, 2010. <laughs> 7. sezonda olup olmayacağımı bilmiyorum. Teşekkür ederim. Evet, oyuncu olmak <laughs> isteyen varmış çok fazla ve hiç vazgeçmenizi istemem. Çünkü ben de hayatımın bir döneminde, bir noktasında hep şunu söyledim. Vazgeçmeli miyim? Artık hiçbir şey olmayacak mı? Ve birden Poena, <laughs> Halime ya da Meryem. <laughs> İstemediğim işler. Ya istemediğim derken hani bir tane istersin belki ve işte hayat şaşırtır. Siz de çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Burcum Akrep. Doğum günüm 17 Kasım. Kutlarsınız. <laughs> Evet, Kasım. Takım tutuyorum ama hangisi olduğunu söylemeyeceğim. Evet, Google'da 1999 doğumlu olduğum söyleniyor. Ben de girip bakıyorum ve bu veriye nereden ulaştıklarını gerçekten bilmiyorum, evet. Evet, yorumlarınızı görüyorum. Bazılarını çok hızlı geçtiği için cevaplayamıyorum hepsini.
Sette en iyi kimle <laughs> anlaşıyorum? Herkesle çok iyi anlaşıyoruz ve çok çok harika bir ekip yani. Çok tatlıyız hepimiz. Teyzemle çok iyi anlaşıyorum. Alma Terzic. Onu çok seviyorum. Hani <laughs> kendi teyzemi de çok seviyorum.
Aa, teyze. Bir saniye, çok kıskandı. Ama ben senin teyzen değil miydim?
Ya teyzem, yani ikinci teyzem o. Kızıl saçlı olan, onu da çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Çok tatlı.
Evet, o harika bir kadın, evet.
<laughs>
Nerede yaşıyorum? İstanbul'da yaşıyorum. Teşekkür ederiz.
Asya, bir de şöyle bir soru var. Fanlarını ne zaman takip edecek diyorlar. Şimdi hangisini takip edecek?
<laughs> Şimdi hangisini takip edeceğim? Evet.
Evet.
Bilmiyorum. Hepsini çok seviyorum ama zaten telefonla ve sosyal medyada çok fazla aktif olamıyorum. Hani o yüzden böyle bir daha aktiflik olsun diye zaten açtım bu yayını.
1000 kişi izliyor. 1000 kişi.
<laughs> LGS'den kaç aldığımı hatırlıyorum. Onu gördüm şimdi. 266 aldım <laughs> ve güzel sanatlar okuyorum şimdi. Tiyatro var diye güzel sanatlar okumaya başladım. Resim için de girmiştim. Olmadı. Çünkü eğitimini almamıştım. Saçlarım siyah <laughs> dönecek mi? Dönmesini çok istiyorum ama gerçekten ben de bilmiyorum. Hatta inanır mısınız, ben bunu sürekli soruyorum ne zaman olacağını. İlk başlarda bu rengi boyadıklarında saçımı ben nasıl diyeyim, aynaya baktığımda kendimi <laughs> tanıyamamıştım ve çok tuhafıma gitmişti. Nasıl diyeyim, böyle sanki kendim değilmiş gibi hissediyordum artık. Kuruluş Osman'ın bir oyuncusu artık bu dünyada var sadece. Asya yokmuş gibi hissediyordum. Zaten yavaş yavaş <laughs> diplerim gelmeye başladı fazlasıyla. Çünkü zaten başım dizde kapalı olduğu için. Yani boyanmıyor, bir daha dip boyası olmadı şu an kızıla. Çünkü hani bir daha boyanacaksa eğer zaten ben kahverengi olmasını çok isterim. Çünkü özledim. Kaç, 6 ay oldu sanırım ya da 5 ay oldu. En çok oynamak istediğim dizi ya da film. Hiç düşünmedim gerçekten.